Değerli büyüklerim, kardeşlerim ve arkadaşlarım, kendimi tanıtayım öncelikle. Profesör Doktor Onur Yaprak ben. Çorum Alaca ilçesi Çerkezlerindenim. Soyumuzda Abaza ve Kabartaylık bulunmakta. Şu anda Medipol Üniversitesi Hastanesi'nde çalışmaktayım, İstanbul'dayım. Branş olarak aslında genel cerrahi uzmanıyım. Fakat uzun yıllardır karaciğer nakli, karaciğer kanseri, safra yolları ve pankreas cerrahisi, bu tip kanserler üzerine uğraşmaktayım. Aynı zamanda da organ nakli, özellikle karaciğer nakli yapmaktayım. Bu geçtiğimiz süreç içerisinde tüm dünyayı etkileyen koronavirüse bağlı ülkemiz de etkilendi. Ben zaman zaman televizyonlarda bilgilendirme yapıyorum konuyla ilgili. Benim hastalarım genelde bağışıklığı baskılanmış olan organ nakli hastaları ya da kanser hastaları. Bunlar için bağışıklık sistemi baskılı olduğu için daha fazla korunmalarını öneriyorum ben. Korona hastalığı belki hepiniz televizyonlardan artık öğrendiniz, ezberlediniz. Bu hayvanlardan insanlara mutasyonla geçen bir virüs. Şu an için bir ilacı henüz yok. Faydalı olduğu düşünülen ilaçları deniyoruz. Aşı henüz bulunmadı. Şu anda dikkat etmemiz gereken toplu görüşmelere bir süre ara vermek, dışarı çıkarken maske takmak, sosyal mesafe dediğimiz 2 metre kuralına uymak olacaktır. Onun dışında onuryaprak.com isimli bir internet sitem var. Burada daha önce karaciğer, safra yolları, pankreas hastalıklarıyla ve organ nakliyle ilgili yaptığım bilgilendirmeler var. Açarsanız oradan da ulaşabilirsiniz. Televizyonda seyretme imkanı olmayan hemşerilerimiz olduysa yine buraya videoları yükledik. Oradan seyredebilirler. Bana ulaşmak için sitede Instagram ve mail adresleri yazıyor. Oradan da ulaşabilirsiniz herhangi bir sorununuz için.
Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bu dönem 100 yılda bir görülen bir salgın dönemi maalesef. Bütün dünya uğraşıyor. Ama son veriler artık pik noktamızı gördüğümüzü ve sanki böyle aşağıya doğru gittiğimizi gösteriyor. Ama tabii sıkı sıkıya kurallara uymamız kaydıyla her platformda bunu da belirtiyorum zaten. Hiçbir şekilde gevşemememiz lazım. Hastalık özellikle bağışıklık sistemi düşkün, ekstra tansiyonu, kalbi, şeker hastalığı olan, böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği olan hastalarda daha fazla tehlikeli seyrediyor. Şu anda bundan korunmanın tek yolu da mümkün mertebe evlerimizde kalmak. Evlerimizde kalmaya devam edelim. Birkaç cümlede kronik hastalığı olan ve devamlı ilaç kullanan hastalarımız için önerilerim olacak. Bu dönemde kimse kendi duyduklarıyla ilaç değişikliği yapmasın. Koronadan korunalım derken mevcut hastalığınızı, tedavinizi daha kötü hale getirmeyin. Mutlaka bu hastalığınız zarfında bir nakil olduysanız ya da bir kanser tedavisi gördüyseniz kendinizi izleyen merkezlerle bağlantılı halde kalın. Bir telefonla görüşün nasıl davranmanız gerektiği konusunda. Kontrole gidecekseniz önceden bilgi verin kontrole gideceğim diye. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ekstra yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Normal beslenin, uykunuzu alın, stresten uzak kalın. Egzersiz yapabiliyorsak egzersiz artık gücümüzce hafif egzersizler yapabiliriz. Bunun dışında ekstra bir önerim olmayacak. Hepinize sağlıklı, mutlu bir Ramazan diliyorum ayrıca.